Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün on dört Ocak. Ee, bir video çekeyim dedim sizin için. Bayağıdan beri Instagram'da soruyordunuz. Abi video atmıyorsun, ne zaman atacaksın vesaire diye. Ee, arkadaşlar malum kış ayındayız. Kış mevsimindeyiz hatta, öyle diyeyim. Yağmur falan yağdığı için kamerayı çok çıkartmak istemiyorum. GoPro var bende ama bunun şarj girişi açık olduğu için ıslanırsa bozulur diye korkuyorum. Yani az para değil, sekiz dokuz bin liralık cihazlar bunlar. Dikkatli kullanmak lazım. Bugün de hava güzel. Şöyle göstereyim. Hani güzel dedim, kapalı ama yağmur yağmıyor en azından. Dedim sizler için bir video çekeyim. Aynen biraz kirli, kusura bakmayın arkadaşlar. Geçenki yağmurdan kalma. Bu çanta demirini yeniledik. Onu da göstermişken söyleyeyim. Bu çantanın şu şeyi yoktu. Bunun altında bir ince bir sac vardı sadece. O saç zamanla bunu şuradan kesti. Çanta böyle yamuldu. Ee, Otosansit'te şey var. Motopark on altı diye bir yer. Bu böyle bir çerçeve yapmış abimiz. Yine aynı saç. Sacın üstüne böyle bir çerçeve yapmış. Bir tane P C X P C X'inmiş bu. Müşteri gelmemiş. İbrahim abi de senin kısmetinmiş demek ki dedi. Çantayı ölçtük, biçtik. Baktık tam oluyor. Üstüne oturduk, cuk diye oturdu. Gayet güzel oldu yani. Daha sağlam oldu. En azından sabitlendi. Korkuyordum çünkü biz su, su falan da taşıyoruz beş dedik. Yamuluyor çanta yani. Bir devrilse yolda giderken hadi uğraş dur ondan sonra. Bir de buna içten vida attırdık. Dört tane. Ama şurada gözüküyor. Dört tane vida attık. Bir orada bir içeride falan var işte. O şekilde gayet daha güzel oldu bence. Daha sabit oldu. Arkadaşlar kamera açısını da süper geniş açacağım. Düze çektim. Yani süper geniş açıda şey gözüküyor diye, balık gözü gibi gözüküyor diye yakından. Hoşuma gitmiyordu açıkçası. Ondan dolayı yani böyle düz açıya geçeyim dedim. Normal telefon kamerası gibi düz ne görüyorsa onu görsün diye. Umarım iyidir. Hiç bilmiyorum videoda nasıl çıkacak. Ee, bu ses olayı için de çözüm bul demiştiniz. Vallahi iki tane telefonum var. Diğer telefondan kulaklığı taktım. Mikrofonuyla şu an şey yapıyorum. Ee, kulaklık mikrofonuyla konuşuyorum. Baflı ağzımın arasında koydum ona. Oradan ses kaydediyorum. İşte GoPro'dan da video çekiyorum artık. Ses kayması yaptırmadan üst üste koyacağım ikisine. Umarım istediğim gibi olur. Ses kayması olmaz diye düşünüyorum. Şu an aşırı bir rüzgar yiyorum. Size yansımıyordur umarım bu. Sesim gayet iyi çıkıyordur. Benzinimiz de azaldı. Bir benzin almamız lazım.
Ee, yorumlarda şey başladım işte, çantayla alakalı, işte çantayı ters tak reis daha iyi olur diye, onu da düzelttik. Görmüşsünüz zaten çantanın şeyi arkaya bakıyor artık. Ee, açma, açma kapama yeri. Çünkü hani lodos falan çıkarsa rüzgardan öne alıp açmasın diye. Mantıklı. Gayet mantıklı. Yani benim ilk başta aceleye geldiği için on-, onları hiç düşünemedim. Direkt sacın üstüne çantayı koyduk. Koyduktan sonra işte çanta yamuldu, o oldu, bu oldu derken işte hep tecrübelendik yani açıkçası. Yani kötü bir şey mi? İyi bir şey. Tecrübelendik. Yani başlayacak arkadaşlar olursa da onlar da böyle bilinçlenmiş olurlar. Yani güzel bir çanta demiri yapıp ondan sonra işe başlayın eğer başlayacaksanız. Çünkü bunlar hep paralı. Sizden para kesiyorlar verdikleri ürünlerden. O yüzden ee, iyi kullanmak lazım. Hor kullanmamak lazım. Ben gider diye düşündüm, gitmedi işte, hemen şeyinden kurtardık. Daha fazla zarar etmeden kurtardık diyeyim. Dün hava bayağı soğuktu. Yani bayağı soğuktu. Uludağ'a kar yağıyordu büyük ihtimalle. Yani şu çanta demirini yapmaya gittim, izinliydim. Yani elim ayağım dondu ya. Öyle söyleyeyim yani. Ya şu an elin donmuyor mu diyeceksiniz. Yani ben soğuğa alışkın bir adamım. Ondan dolayı yani ellerden bir sıkıntı yaşamıyorum çok şükür. Üstüm altım zaten kalın. İki, içimde iki kat giysi var. Bot desen zaten kalın bot. Altında uzun çorap var. Yani tek hava alan yer ellerim. Onlara bir sıkıntı hissetmiyorum zaten. Alışkınım soğuğa dediğim gibi. Elcik melcik takmayı düşündüm de hani hiç fırsatım olmadı. Borçlarım vardı. Borçlara gitti sürekli para. Hani çok fazla bir aksesuar yaptıramadım motor açıkçası. Ama elciksiz de kullanabiliyorum yani, sıkıntı yok. Yalnız şu çok güzel bir şey. Hani cidden e, Özcü'de çalışıyordum McDonald's'ta bir ara. Orada kullanmaya başladım, aldım. Yani bağımlılık gibi bir şey oldu. Bunu bir kere kullandıktan sonra bırakamıyorum yani. Şurada bir tane daha benim telefon tutucu vardı biliyorsunuz. Söktüm onu. Yani sök tak sök tak uğraştırıyor. Bir de motorun üstünde bırakamazsın telefonunu, çalarlar falan. En iyisi o. Senin her yere geliyor. Görüyorum da yani sıkıntı olmuyor. Yolda giderken göz ucuyla bakıyorum. Zaten aha çantayı ne yaptık? Direğe girdik çantayla. Hesap edemedik.
Zaten ee, adresler hemen hemen hep aynı olduğu için git gel git gel zaten biliyoruz. Hani alacağımız yeri biliyoruz. Paketi alacağımız yeri, müşteriye teslim edeceğimiz yeri bilmiyoruz tabii ki de. O çok değişkenlik gösteriyor ama işte Değirmenönü'nde Köfteci Yusuf derse direkt lak diye ben bakmadan da gelirim yani. Biliyorum çünkü yerini. Öyle söyleyeyim. Çantada bir şey yoktur umarım. Yok, taş gibi, taş taş. Dört tane biri var daha ne var. Şimdi paketimizi aldık. Şimdi buradan müşteriye gideceğiz. Var ya şu an yemin ediyorum çok mutluyum ya. Şu sabitlendi ya. Çok içimde şeydi böyle ukdeydi. Şu an içim çok rahat. Şimdi arkadaşlar adreste U atmamızı söylüyor. İleriden bir U atacağız. Paket tam şuraya gidecek. Ee, bakalım. Umarım yağmur yağmaz da böyle güzel bir videomuz olur. Çünkü yağmur yağarsa kaydı kapatacağım direkt. Kamera bir şey olmasın. Emektar. Onun sayesinde şu an böyle video çekebiliyorum çünkü. Ee, bir arkadaş şey demiş yorumlarda işte başvuru sürecini anlatır mısın diye. Aslında önceki videoda anlatmıştım ama tekrar söyleyeyim. Ben yemek sepeti için aslında ilk şeyimi hazırladım. İşte ee, neydi o ya, unuttum. Vergi levhası falan çıkarttım. İlk yemek sepetiydi. Tüm evrakları yemek sepeti için hazırladım. Hatta ee, işte tam girecektim. Görükle'de onun ofisi varmış. Oradan işte çantayı alıp taktıktan sonra, fotoğrafı attıktan sonra e, başlayabiliyormuşuz. Uygulamasını falan her şeyi kurmuştum. Her şey hazır. Sadece çanta al tak başla şey olacaktı. Ondan sonra işte Trendyol'dan mesaj geldi. Hop hemen Trendyol'a gittim. İstedikleri evrakları çıkarttım. İşte ehliyet fotokopisi, kimlik fotokopisi, adli sicil kaydı, vergi levhası vesaire. Onları hemen çıkarttım. Zaten direkt o gün başladık yani, öyle söyleyeyim. Ben başlamadım da. Çünkü işte haftalık çalışınızın kesintisi olduğu için diye bir şey anlattılar. İşte pazartesi günü fatura göndereceksiniz işte falan filan. Şu gün size yatacak. E ben de şeyi bekledim, hani hafta başı olsun da öyle başlayayım diye bekledim. O gün herkese zaten ekipmanlarını verdiler. Çantadır, yelektir, monttur, içecek çantasıdır, kılıfıdır. Onların hepsini verdiler. Bugün başlayabilirsiniz direkt dediler zaten. Ama benim de zaten şey yoktu. Ee, çanta demirim falan yoktu. Onları ayarlamam gerekiyordu. Ondan dolayı ben birazcık bir hafta geç başladım yani.
Evet arkadaşlar, bu paketimizi de verdik. Şuradan çıkalım. O gelen ne öyle? Eyvah. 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 Ah ah ah, dur şunu bir yakalayayım. <laughs> yüz yirmi beş C C'lik motorla R altı sanırsam. Dönme, dönme, dönme. Hayır. Yakalayamadık arkadaşlar. Yakalayamadık maalesef. Işıklarda dursaydı sohbet muhabbet ederdik ama maalesef aşağıdaki çevre yolunu seçti arkadaş. Yapacak bir şey yok. Bakalım biz de yazın bir motor alacağız da ne alacağız hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Hani her şey maddiyata baktığı için ya para çok olsa en iyisini alırız da işte öyle olmuyor maalesef. Artık yaza kadar kaç para biriktiririz, ne kadar birikimimiz olur, ona göre bir motor bakacağım. Kafamda K T M var. Yani sıfır olarak bakıyorum. K T M Duke iki yüz elli A B S modeli. Olmazsa Honda C B iki yüz elli var. Bu Naked modeli. Naked bakıyorum yani, Racing değil de Naked. Çünkü benim ee, amacım tur yapmak olacak yazın. Yani racing bir motora sele koyup da çanta koyup da tur yapmak çok absürt durur yani. Racing motora yakışmaz yani, küfür gibi bir şey olur o motora. O yüzden naked bakıyorum açıkçası. Naked bakıyorum. Arkaya koy top case'ine. Güzel. Al çadırını. Git abi. Akdeniz turu yap, Ege turu yap, Karadeniz turu yap, Doğu turu yap, Anadolu turu yap. Ben öyle gezmeyi seviyorum açıkçası. Evet, bir siparişimiz daha geldi Balaban'dan. Balaban Köfteci Yusuf. Oraya gidelim. Yani dediğim gibi kafamda var Yamaha Yamaha M T yirmi beşlere yatak sarıyor diyorlar. Bu Rextop diye bir kardeşimiz var. Takip ediyorum onu. O söylüyor. iki bin yirmi model ve yukarısı. Yanlış hatırlamıyorsam yatak sarıyor diyorlar. Durduk yere. Hani bu, e, fikir hakkında bilginiz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ne kadar doğru ne kadar yanlış. Kullanan arkadaşlar varsa M T yirmi beş iki bin yirmi ve üstü. Yatak saran arkadaşlar var mı? Varsa kaç binde sardı vesaire. Yani normalde Yamaha M T yirmi beş düşünüyordum. Çift silindir olduğu için. Hani toplu bir makine, yalan yok. iki yüz elliliklerde en iyi giden M T yirmi beş, R yirmi beş. Buna kimse şey diyemez. Yok öyle bir şey diye bir şey diyemez yani. Adamlar çılgın mühendislik yapmış üstünde. Normalde bir iki yüz elli C C motor yüz elli falan gider. yüz kırk yüz ellidir. Ee, normal şartlarda gitmesi gereken, ama bu motorlar yüz doksan altı falan görüyor yani. Benim Bodrum'a beraber gittiğim arkadaşım vardı. Kanalda videosu var. O arkadaş bastı. Ben de bir top speed deneyeceğim. Tamam dedim. yüz doksan altı gördüm dedi yani. İbre'de. Ondan dolayı böyle bir M T yirmi beş falan bakıyordum açıkçası. Ama bu muhabbeti duyunca bir şey oldum yani. İçime kurt düştü öyle söyleyeyim. Lan alsak elimizde kalır mı? Almasak mı? Şimdi eski modellere bakıyorsun. Onların da kilometresi fazla. Ha bir de ikinci elde kime güveneceksin yani kardeşim, ben teker yapmadım diyor. Allah bilir ne kadar teker yaptı yani. Kilometre düşük ama yani tekerde belki de o kilometreleri tuttu. O da var. Hani niye teker yapmamış motor istiyorum? Çünkü sarıyor. Yatak sarıyor diye biliyorum. Yani motor havadayken yağ gitmiyor motora. E ne oluyor? Aşınıyor. İçindeki dişliler vesaire. Ondan sonra uğraş dur. Motor senin elinde patlar. Ya o yüzden hani tanıdık birisi olsa, hani nasıl kullandığını bildiğim birisi, ondan alacağım. Ama o da yok çevremde. İşte sıfır almak istiyorum. En azından ben kendimi nasıl kullandığını biliyorum. Teker yapmıyorum. Adam akıllı kullanıyorum yani. İşte sıfırlar da zamlandı zaten. Bajajlara bakıyordum. N S iki yüz U G. Ee, yüz elli üç binden yüz altmış dokuza çıkmış. Yani yüz yetmiş diyelim biz ona. Yani on yedi bin lira falan üstüne koymuş hemen hemen. Öyle mi oluyor? yüz elli üç, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş de evet on yedi bin lira hemen hemen.
Yani bilemiyorum. Japon almak istiyorum. Bütçe yetmeyecek gibi. Tabii yaza doğru durumlar ne gösterir bilmiyorum. E, Japon alamazsam ikinci ellere bakıyorum. Dediğim gibi kime güveneceksin? Temiz kullananı nereden bulacaksın? İyice bakmak, araştırmak lazım. O yüzden sıfır alayım diyorum. Sıfırdan da benim bütçeye uygun Bajajlar var. N iki yüz elli ile L S iki yüz U G arasında kaldım da. Yani N S iki yüz U G altı vites, N iki yüz elli beş vites, yağ soğutma, N S iki yüz su soğutma. Yani N S iki yüz top speed'de N iki yüz elliden daha iyi geçiyor. Çünkü neden? altı vites var vesaire. Ama tip olarak N iki yüz elli daha güzel. Ama bana ne lazım? Birazcık performans lazım. N S iki yüz U G de güzel. Hani tamam, ne kadar yıllardır tasarım aynı kalsa da N S iki yüz U G de güzel yani. altı vites olmasa benim için daha iyi uzun yolda. U G olacak gibi, bilmiyorum. Dediğim gibi maddiyat durumuma bağlı. Yani en garanti o olacak gibi düşünüyorum N S iki yüz U G. Tabii bunların yeni kasası falan da var. Hindistan'da çıkmış. Bizim Türkiye'ye ne zaman gelir Allah bilir. Yani far tasarımı değişmiş. Göstergesi daha güzel olmuş. Dominar dört yüzdeki gösterge sanırsam. Bu T V C'nin, ee, R T R üç yüz on diye bir modeli var Hindistan'da. Onu çok beğendim tip olarak. Siz de araştırıp bakabilirsiniz. T V S Apache R T R üç yüz on R miydi öyle bir şey. Bir de bunun R R'ı var. Racing modeli. Benim için naked motor baktığım için o çok hoşuma gitti. Tipi falan birazcık böyle M T dokuzu falan andırıyor. Transformers kafayı andırıyor. Ama ülkeye ne zaman gelir bilmiyorum. Apache R T R iki yüz iki bin on sekizde çıkmış. Bize yeni model diye satıyorlar yani. Siz düşünün. Sitesine girip bakarsanız T V'sinin görürsünüz. T iki bin on sekizde çıkartmış adamlar T-, Apache R T R iki yüzü. Yani iki bin on sekiz model motoru biz burada iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört mü? Ne alırız yani? Öyle düşünün. Bu dediğim R T R üç yüz on'da bu, e, geçen sene çıkmış iki bin yirmi dörtte sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah bilir işte o ne zaman gelecek Türkiye'ye ya da gelecek mi? O da var.
Yani bakıyorum böyle yabancı ülkelere, Yamaha'nın F Z on beş diye bir motoru çıkmış, yeni kasa. yüz ellilik. Böyle tipi falan çok hoşuma gitti böyle. Yanına falan bakınca birazcık böyle M T yedinin yeni kasasını falan andırıyor. Hani şöyle yanına falan bakınca yüz elli C C motor. Hani Türkiye'ye gelse bence tutulur. yüz elli C C motor aga. Yani hem başlangıç olur. Güzel motor. Videolarını falan izledim. Ama gel gör ki vergi muhabbetleri, Ö T V muhabbetleri, işte motor hacmi vesaire derken gelmiyor ülkemize maalesef bazı motorlar. Yapacak bir şey yok. Bize gelenle yetiniyoruz. Ya sizin bana önerebileceğiniz motor varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hani yaza kadar bütçem ne olur bilmiyorum. Yani iki yüz bin liraya kadar belki bir bütçemiz olur. Öyle söyleyeyim. iki yüz bin liraya da ikinci el temiz Japon bulabilir miyim? Bulursam tabii Japon tercihim. Çift silindir bakıyorum gene. Bulamazsak da artık sıfır bir bajaj alacağız, yapacak bir şey yok. Gitmediğim yerlere gideyim, görmediğim yerleri göreyim. Hatıra olsun hep. Bu yaş, bu yaşlara bir daha gelemeyeceğim çünkü. Gelemeyeceğim için bu yaşımı değerlendirmek istiyorum, yapacak bir şey yok. Hayat kısa. Bugün varız, yarın yokuz. O yüzden yaşadığımız süre müddetçe hayattan keyif almaya bakacağız. Ben öyle düşünüyorum. Hava açsa çok güzel olacak ya. Abi ilkbaharı özledim ya. Şu ilkbaharın böyle sıcak meltemi var ya. Püfür püfür vuruyor. Giyeceksin abi şort falan. Motorun üstünde. Agalarla beraber gideceksin şöyle denize. Bakalım. Bu yaz yine bir Bodrum'a gitme niyetim var ama nasip olursa gideriz tekrardan. Çünkü ben ilk defa gittim hayatımda. Çok beğendim. Çok beğendim yani. Denizi falan mükemmel. Yani hadi dedim deniz buymuş ya. Yani Denizli'ye gittiğim Balıkesir'de vardı. Altınoluk'ta. Ama yani Altınoluk Bodrum yanına fıs kalır yani, öyle söyleyeyim. Tabi Antalya falan da hiç gitmedim. Diyorum ya, bir Akdeniz turu yaparsam eğer başlayacağım abi. Böyle Ege'den başlayacağım, Akdeniz'e doğru ineceğim işte. Göreceğim nerede ne var. Rota belirleyeceğiz. Tabi tek gitmem. Yanıma alırım birkaç kişiyi.
Ondan sonra gideriz, bakarız. Böyle güzel yerlere ben işaretlerim. Bir daha gitmek fırsatı olursa direkt o yere gideriz yani, hiç gezip dolaşmadan. Yerimiz belli olur en azından. Onu görmüş oluruz. Bir diş yanıyor. Bu motorun uzun kullanım videosu da gelecek demiştim ben. Hani memnun muyum değil miyim diye. Çünkü üç bin dokuz yüz kilometre falan oldu motorla. Kullanım şeyimiz, sürecimiz. Kameranın şarjı bitti büyük ihtimalle soğuktan. İşte GoPro'nun sevmediğim tek yönü bu. Bataryası abi. Yedek bataryanız yoksa böyle benim gibi bir gün sonra video çekersiniz. Diğer videonun devamı gibi olur. Yapacak bir şey yok. Bulmaya çalışacağım yedek batarya artık. Ah. Şimdi dün en son nerede kalmıştık muhabbette? Bu motordan memnun muyum? İşte kuryeliğe uyar mı? Kurye motor olarak uygun olur mu? Vesaire vesaire. Bir arkadaş öyle yorumlarda belirtmişti. Zaten bunun uzun kullanım videosunu çekeceğim, çekecektim ben ayrıyetten ama bu videonun içinde olsun. Şu an dört bin yetmiş beş kilometre motor. Sıfır almıştım zaten ben bunu. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız hocam. Ee, dediğim gibi ben bunu sıfır aldım. Sıfır aldım. Peşin fiyat altmış bin lira, taksit yetmiş bin lira, taksit aldım. dokuz aya böldürdüm. Agalar, motordan memnunum. Şu ana kadar hiçbir kronik sıkıntısı vesaire olmadı. Tek şikayetim tasarımdan kaynaklı şuralar bak. Görüyor musun? Şuraya bir cep yapmışlar. Cep yaptıkları için şurayı uzatmışlar. Oraya uzattıkları için de benim şu dizim habire böyle bak görüyor musun bak. Çarpıp duruyor. Hani burası bir nebze kurtarıyor geriye oturduğum zaman ama sol dizim kurtarmıyor maalesef. Maalesef kurtarmıyor.
Ondan dolayı tek eleştireceğim yönü bu olabilir uzun boylu arkadaşlar için. Ha ne kadar ya, illa bir artçı koltuğuna oturacağım ki böyle mesafe kalacak, o zaman da yükseliyoruz yani, gerek yok. Ben normal oturuş pozisyonuna oturduğum zaman değiyor. Yani canımı yakıyor ister istemez. Sağ taraf kurtarıyor ama sol taraf kurtarmıyor. E, tek sıkıntısı bu diyebilirim açıkçası. Başka bir sıkıntısı yok benim için. Günlük iki yüz lira benzin alıyorum. Beni kurtarıyor. Öğlen on ikiden akşam, yani gece on ikiye kadar on iki saat beni götürebiliyor. Yani tabii sizin kullanımınıza, kullanımınıza bağlı. Hani çok hızlı giderseniz çok tüketir. Ben elliyi aşmamaya çalışıyorum genelde. Yakıttan tasarruf etmek için. Yani günlük iki yüz lira bir benzin giderim oluyor benim açıkçası. Videonun başına demiştim hani kaç saatte kaç paket atacağız diye. Dün on iki saat çalıştım. on birden on bire kadar kırk iki paket attık. Allah bereket versin. Bakalım bugün nasıl olacak işler, hiç bilmiyorum. Dediğim gibi motordan ben memnunum. Çekiş falan gayet güzel. yüz yirmi beş C C zaten. Kurye motoru olur mu? Evet olur. Niye olmasın? Yani illa P C X D olacak diye bir şey yok. Tabi tamam, hani onlar Japon motoru daha sağlamdır. Eyvallah, ona hiçbir şey diyemem. Ama yani hangi marka olursa olsun temiz kullanırsanız uzun gider agalar. Geçen ben kendim değiştim yağını. on kırk kullandım Motul'ün. Performans bir şey falan yazıyordu. Gökdere'de çelik motoru var. Oradan almıştım şeyini. Motor yağını. Kendim değiştim yani. Böyle kendinizin yapabileceği şeylerde kendiniz yapabilirsiniz yani bence. Uygun anahtarı bulun. Videolar var zaten YouTube'da. Nasıl nasıl biter. Ben de çekerim gerekirse. Hani motor yağı nasıl değişilir scooter'da vesaire diye. Ya iki binde bir motorun yağı değişecek. on bin kilometrede bir kayışlara bakılacak. Motoru temiz kullanın. Hor kullanmayın. Ben genelde yokuşlara falan sürmüyorum. Hani gideceğim yeri biliyorsam eğer, ee, yokuşlara sürmeden ne kadar düz yol varsa orada gitmeye çalışıyorum. Yani benim prensibim bu şekilde paket verirken. Yani atıyorum veriyor mesela, nereye veriyor? Sitelere veriyor. Bana diyor ki Fidye Kızık'tan git diyor mesela uygulama. Ben ne yapıyorum? Aşağıdan gidiyorum mesela. Mimar Sinan yolundan gidiyorum. Ya da işte Cazibe'ye çıkan yeni köprünün oradan gidiyorum direkt. Hani yokuşa sokmuyorum direkt. Ne kadar düz yol varsa oraya kullanmaya çalışıyorum.
Yani temiz kullanırsanız temiz gider, öyle söyleyeyim. Ha, scooter değiştirecek olursam P C X'e geçerim bunun gibi. Neden? Çünkü bagaj hacmi çok geniş gördüm falan. Ama işe kullanır mıyım bilmiyorum. Scooter'da P C X alırım ama işe kullanır mıyım bilmiyorum. Yani ben memnunum o kadar. Dediğim gibi motordan memnunum. Sağ olsun ekmek teknemiz işimizi görüyor. Şu zamana kadar bir sıkıntısı olmadı. dört bin kilometredir. Bakımlarını düzgün yapmaya çalışıyorum kendim. Haftada bir yıkıyorum. Temiz bir şekilde. Şu an kirli gözükse de yağmurdan dolayı falan hep artık çamur mu yağdı ne oldu bilmiyorum. İzinli olduğum günler motoru güzelce yıkıyorum, temizliyorum. O şekilde. Yani ben memnunum. Yani bütçem çok yok. Ee, diye alamam, P C X alamam diyorsanız öneririm yani. Dediğim gibi sıfır fiyatı altmış bin lira. Taksit yetmiş bin liraya aldım ben bunu. Şeyde çift havuzlarda Toyfa mağazasından. Ha, şu an belki zamlanmış olabilir, bilmiyorum, hani gidip öğrenmek lazım. Şu an fiyatlar ne ne değil. Çünkü çoğu firma zam yaptı. Ondan dolayı yani zamlı fiyatlarını internetten araştırırsanız ya da yerine giderseniz daha iyi öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Yani farklı yorumlarınız falan olursa tekrardan belirtirsiniz. Ben yorumlarınızı okuyorum. Beğeniyorum. Görüyorsunuzdur. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Sorularınız olursa. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bataryası falan biter kameranın. Gene bir sonraki güne sarkmasın video. Videoyu burada kapatalım.